Emine türkü söylüyor.
Evet, Emine kim bilmiyorum. Bakın ateş yaktık.
Bektaş.
Arkadaşlar selamlar, sevgiler hepinize Taşboğazı Yaylası'ndan, Nurhancığımın bahçesinden. <laughs> Kahvelerimizi içtik.
Ya. Naynay teyzeni gördüm de. Şey. Tamam mı?
Nurhan teyze, sana Nurhan teyze diye bir nay nay mı diyor?
Ha, Naynay teyze diyor bana.
Çok güzel hava var arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Eskiden nay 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 yapardık onu küçükken.
İnşallah iyisinizdir. Ertuğrul'la Nurhan teyzesi burada sohbetteler.
Öyle herhalde nay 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 diyor.
Onun için işte diyor bana Naynay teyze. Ha şimdi görünce beni koşa koşa geliyor kucağıma.
Sabah çok yağmur yağdı.
Buraya gelir mi?
Yok yok, ben gidiyorum ya şey annemin oraya, oradan yukarı çıkıyorum. Onlar da, onlar da bazen geliyorlar babasının oraya.
Aa, Aysel abla ineklerini çıkardı.
Orada karşılaşma buraya mı geliyor?
Keyvan kovan.
Buraya mı geliyor?
Ay Keyvan
Çiçeklerimiz.
Acaba buraya mı geliyor?
Keyvan diye belki tatil olunca annem gelir eve toplarım, ona hediye olur.
Aa, inekler geliyor. Doğru buraya geliyorlar.
Eyvah ananı satayım.
<laughs>
İnek geliyor. Lan inekler geldi. İnekler geldi. İnek. İnek.
Gel kızım gel.
Akşam olur karanlığa.
Oha. Oha kızım oha.
Aa bak aa, su orada. Gel. Gel. Aa orada.
Aha. <laughs> Bir tane daha var. Aa, su içiyor. Bu da hanım. Aysel bu da hanım. Öbürler koşa koşa.
O da bizden korkuyor.
Peki dedeme geldik.
E tabi o da sevilmek istiyor. O şimdi burasını böyle yaptık, çok çok hoşuna gidiyor. Sevilmek istiyor. İşte hayvan işte hayvan olmayla bunlar hayvanlara çok nazik davranmalıyız.
Aa, en güçlüsü geldi.
Çünkü onlar konuşamıyor. Acıktım diyemiyor. Ben hasta oldum diyemiyorlar. Biz anlasak anlıyoruz önce.
Baba arkana bak, en güçlüsü geldi.
Demek bile oraya gördün mü o içer.
Su içerken bodon kızım bodon bodon bodon.
Sana bak hemen.
Desene onlara bodon bodon bodon.
Bodon.
Bodon kızım bodon bodon. Su içerken aslında nedir acaba bodon bodon?
Ya bu Rumca bir kelimedir.
Değil mi?
Su iç anlamındadır muhtemelen.
Bak bak sen tavşana bak. Sen çok pis oldun ama.
Bu herhalde altı aydır su içmiyor muydu?
He he, aynı babanın konuştukları bir sene değişmedi.
<laughs>
Ne bileyim ben, baksana.
Ha, öyle. Onun yediğini sen biliyor musun? Ne yiyor?
Ay.
Aha.
Ay.
O sabahtan akşamdan içiyor. Yedikleri hep iyi. Et yiyorlar, et.
Et yeyle da.
E, tabii. Sen de uşaklarım gibi dövüşme. Ay, çarşıyı taşıyadırırlar. Çarşıyı taşıyadırırlar. Sizin paranızı yedirmiyorum diyorum. Kendi paramı yedim.
<laughs> Yalnız ha burada bir eksiğim var.
He. Ne?
Ha bu tırnakları kesilmesi lazım.
He, iyi tamam. Ular şey,
Ha, bu da içecek herhalde ama.
Gelecek, gelecek şimdi.
o kır, kırılıyorlardı Mehmet. O şimdi yürülüyorlar.
Ama tamam da bak o mesela tırnağın biri geldi ötekinin üzerine.
Gel.
Nasıl kesecek onları?
Bu şeyle e, kesen bir şeyle bir şeyin üzerine vuracak, o kesecek onu.
Hiç kesemem Mehmet. O kim olarak benim oğlum.
Ayşe abla anlam beceremez ki onu.
Hayır, onu sen değil. Onu şey yapacak.
O küçüğü de içecek bak.
Ee, nedir o?
Olar tolsun su da içer.
E, hayır, hayır veteriner yapar onu.
Onu plan yapacak.
Ben orada internette izliyorum.
Evet. E gidi çarıkçı Fehmi'yi biliyor musun? Sığlara verdiğim zarar.
Şey yapardı da bu at eşek ayıtlardı.
Uy. Onların Allah'ın ağzında hava şeyler var ha şimdi.
E, bir, bir şey oluyor da yemiyordu bunlar.
Sopaları.
Onları o neyle kesip alıyorsa dillerinde
Oha kızım oha.
He.
olurdu. Mesela o piyasa mesela e,
Otlarken oha kızım oha. Su içerken bodon kızım bodon.
senede bir sefer mesela kadının ayıtlanması lazım
Her sene.
Ahıra koyup bağlarken de keleys leys leys.
derdi. O tuz vururdu bir de o şeylere.
Yapılara dalır.
Hayvan kalktığı zaman delirirdi.
Gel.
Gel sen de su iç gel.
Gel yayla kız, gel kızım. Yayla kız, gel.
Bu yaylada mı doğmuştu?
Gel.
Gel gel. Gel kamçı kuyruk gel.
Aynen.
<laughs> Tavşancık. Tavşancık.
Aha, aha, aha. Orada, orada, orada.
Ah ah ah.
Orada.
Bak susadı o da.
Beni gidiyordu o içirmedi onu ki.
Uydurun onu, yanaştırın birini. Şöyle dinle yaptı, haberin var mı senin? Anlattım sana baba.
Yok.
Oo. Şöyle geldi. Karadağ'dan bana bir koştu. Otur.
Az bana bakar mısınız?
Oturuyor orada.
Bak Ayşe abla.
Şöyle verdi şey, tavuk yedi çöne. Pilav onu da yedi.
Ay o da susadı.
İçeride onun poşetini.
Sen körecek olsan çönü.
Aha, kovaladı onu. <laughs> İkisi bir.
Neyse.
İkisi bir ağzını koydu ona.
Poşeti astım ha orada senin kızın resmin şeyi canım.
Sığmadılar.
Girdi kuşları.
Ay kurban olurum size.
Yürü koşar artık canım. Gel canım. Boş poşeti vermeyeyim sana. Yayla kız. Yayla kız.
O da ağzını koyacak da sığmıyorlar. Bak bak bak. <laughs> Kurban olurum sizin güzelliklerinize. İçemedin mi sen? <gasps> Monjor.
Kararacak da hiç istemiyorum da karası. Gel. Sen yayla kız gel. Şey yiyorlar ya. Yonca yiyorlar ya. Sabahtan yonca döküyorum onlara.
Hmm.
Ha.
Ha.
Şimdi yani içiyorlar.
Tabii.
Sabahtan içiriyorum onları. Ama o yoncayı döküyorum onlara.
Bak bak bak. İçemedi.
Diğer
Yana içerleri.
Aysel ablanın süslerine bakın, boncuklara.
diğer Diyor ki sen de suları niye bana? Dedim hava. Yonca onlar için.
Boncuklara boncuklara. Sen boncuk musun kızım?
Arba onlar için.
Sen boncuk musun kızım?
Kepenk onlar için.
Kepeğin bir faydası yok o.
Ya yok ama
Boncuk musun sen?
O sadece bir tat veriyor.
yani onu ha bu sanatçılara veriyorum onu.
Kepeğin hiçbir faydası yok.
E, sen dedim ha ne kadar ben
<laughs> Gelme.
O
ben verdim.
Git. Git.
o o bir şey yedirmez suyu. Hayatta. O var ya şey ver, e, ver ona yüz elli kilo sığırı, altı ay sonra elli kilo iner.
elli kilo Ayfer ne dedi rahmet.
Kızım.
İyi bir sığır var.
Sen içtin, gelme. Ay gelme git.
Korkma kız korkma oğlum yanaşacak taşıyacak beni diye mi dedi.
<laughs> Ay ne bileyim.
Ne?
Korkuyorum, gelme <laughs> lütfen.
Gel.
<laughs>
Gel gel efendim. Hani yazın?
Korktu mu?
Gel, gel, gel.
Neredesin?
Korktun mu oğlum?
Gel gel hani? Ama yenge nasıl azap bilir ama bunlar büyük bil.
Aa, olmaz. Kalem bir olacak, ince bir.
Kalem pil ha.
Hayır gelme lütfen.
Akla bir gördüm o da.
<laughs>
Ay. Ya bunlar vuracak ayaklarını.
Niye korkutuyorsun beni?
Bunu şimdi e, mesela
Niye kokluyor havayı ki? Ne oldu kızım? Ah, lütfen gelme.
Üstüne vurma.
Eve mi gitti korkudan? Korktu.
Gel.
<laughs> Ertuğrul korktu ineklerden. Ben de korktum üstüme gelince. Bak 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 sen. Sen bak. Tavşana bak.
Ya kim aldı? Biri daha almış. Ya ben uzaktaydım.
Hello.
Uzakta olmasa.
Hello bacanak.
Yayla. Sen bulamadın mı? Şöyle.
Oha kızım.
Sen bilirsin ben
Adam o zaman
Kuzucuksun sen.
elinde
Hı.
güzel
Tabii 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 aynen öyle bitti işte. Bilir halde.
hamsi de altını bir geçip var mı? Soğan da keserim ama mesela eskiden gelsin kırarım.
Hı.
Kestim derisine giderim.
Hı.
Kapalı şu kadar yükseltir. Onun üzerine yararım.
Hı. Hı.
Koyarım onu. Yok. Gördün mü dün köylünün burada yaptığı işi?
Ha. Hayret ettim.
Ya. Yürü bakalım. Ya, vuracağım seni ama.
Senin işine hayret.
Gördün mü kaşınma? Niye çıkardın sizi?
Ha.
E tabii yedim doyurdum seni orada daha yaylı.
Vallahi ha, ya o halsizim demiş.
Oha. Yapalım tepsisi güzel oluyor.
Evet, seviydim ben mesela.
Sebze domates.
Hı, ekşili değil mi? Onu al. Hı.
Kendi ye bak.
Yap dedim de.
Neyse biz ineklerimizi otlatalım arkadaşlar. Bugünümüzde böyle yaylada. Hepinize sağlık dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hava yenge.